Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, Seyit Kaçmaz'la
Bu oyun kaçmaz arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta başlıyoruz. Yusroş'un da ikimiz ormanda yalnızız. Ev yapmamız, yiyecek bulmamız lazım. Hadi oyunumuza geçelim. Abo Yusroş.
domuz var.
Yusroş, Yusroş ne yapalım kızım ilk? İlk önce ne yapıyoruz?
Ağaç.
Aynen öyle kızım, bir ağaç toplayalım ya. Yusroş'um. Burada korkunç canavarlar var kızım. Onlardan saklanmamız için ne yapmamız lazım?
Ama onları deme ilk önce. Sen ne yap biliyor musun?
Ne yapayım kızım?
Hava kararıyor, onlar sonra geliyor.
Yani karanlık olduğu zaman bizim nereye gitmemiz lazım kızım?
Ev yapıp uyumamız lazım.
Obo! Şimdi o zaman ev yapacağız, tamam. O zaman bir odun toplayalım, tamam mı? Hemen bir odun toplayalım. Arkadaşlar odunları topluyoruz. Büyük ihtimalle birçoğunuz biliyordur bu oyunu. Odunları topladıktan sonra kendimize atölye gibi küçük bir kutucuk alacağız. Mini portatif, her yere taşıyabilirsiniz yanınızda. Tamam, kaç tane oldu? 8 tane.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yavrucuğum ver şunu ya.
Fırın da yapacağız değil mi?
Kızım fırın yapıyorsun, ev yapıyorsun, işte camını yapıyorsun, osunu yapıyorsun, bunu şunu.
Fırın yapalım.
Ha, dur şimdi.
Havuz yapalım mı?
Dur bakalım hemen yapalım. Havuzda yaparız bebeğim. Hemen nerede? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, yanlışlıklar oluyor burada. Tamam ver şunu, ver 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 ver. Bunları buraya koyalım. Şunu da ver şuraya, al. Yeni yeni şeyler açıldı. Bunu da ver buraya, bak şimdi. Tak tak tak.
İkisini birleştirince şey oluyor.
Aha. Geldi. Tamam.
İkisini şey
Aa, koyun. Kızım şimdi yapıyoruz. Hazır mısın? Tamam bak bundan bundan koyuyoruz. Tak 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 çektik. Şimdi şunu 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 şöyle. Bir dakika, yanlış oluyordu. Yanlış yanlış. Şuraya şuraya. Aha. Bir dakika, bu kazma.
fırın mı yapıyor?
Şunu çek. Allah, baltayı verdi. Ver bana bakayım şu baltayı. Evet arkadaşlar, yani şimdi kurbanı da kesmedik.
Öldürebiliyorsun.
Kızım pat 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 kaçmasa var. Oo, onun derisini aldık ve etini aldık. Yusruş'um koyun lazım. Arkadaşlar ben çok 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 önceden bu oyunu bayağı bir oynamıştım. Madenlere girdim, diplerine kadar <laughs> gittim yani.
Madene gitsene.
Kızım bir saniye, şimdi şuraya küçük çaplı bir yer yapacağız. Ev almamız lazım.
Orada şeyler falan da var.
Kızım orada korkutucu canavarlar var. Bir dakika, bize koyun lazım. Bunların derisinden olmuyor kızım.
En derinlerde o okçular oluyor.
Okçular mı oluyor?
Hı hı.
Şaka yapıyorsun sen.
Ne düşünüyorsun ha?
Kızım ya beni korkutma, okçular mokçular ya. Şunu şuraya koyalım. O zaman maden için şundan lazım, doğru mu?
Fırın yap bir kere.
Kızım fırını yapacağım. O zaman bir tane daha şundan ağaç, çünkü toplamamız gerekiyor. Ağaçta ne yapacağız? Şunu şuraya koy.
Gidiyoruz.
Pardon. Ağacı şununla yapıyorduk. Dur. Hop. Bir tane daha ver. Hayır şuraya. Aynen arkadaşlar. Siz olun, karıştırmayın. Tamam.
Koyun nerede? İnek lazım değil ya. Yeni yedik kavurmaları Yusra'cığım değil mi? Tıka basa karnımız dolu.
Kavurma canım çekti. Çok canım çekti.
Yusra'cığım bunlardan kavurma mı yapalım yoksa?
Gerçek kavurma.
Allah Yusra. Bir sürü koyun var kızım.
Buraya yapabiliriz.
Evet arkadaşlar 2 tane oldu. Üçüncüyü ver canım bana.
Uy, uy, uy.
Vur vur vur. Anam elimizdeki patladı, parçalandı. Ne kadar dandik ürünler bunlar. Bu ürünleri daha güzel geliştirebiliyoruz. Şimdi Yusruş. Aa, at var.
Ah!
Anam eşek mi o?
Oli.
Eşek kardeş, binebiliyoruz mu sana? Aa.
Bindi.
Vallahi bindik. Aa, attı biz üstünden. Aa, buna eğer lazım kesin. Bakayım.
Nere kı?
İstemiyor. Bak bak bak. Bak istemiyor. Buna için eğer lazımdı. Ondan bulmamız lazım. Şimdi Yusruş. Anam anam gıt gıt gıdak tavukların tatlılığına bak. Anam anam gel bakayım.
Tavuk öldürülüyor mu?
Kızım tavuğu öldürüyorsun.
Öldür o zaman bir tanesi.
<laughs> Tüylerinden elbise yaparız. Bir saniye şimdi bak. Nereye gideceğiz? Dur. Evimizi yapalım mı? Ufak bir ev.
Elbise yapmakta onlar da dökülür.
Yusra. Hava kararsa kızım ne yapacağız?
Hemen şimdi yatak kur.
Merkez burası. Şimdi biz bir tane ağaç keselim. Ağaç kestikten sonra odunuyla maden şey yapalım.
Yavru ağaç. Yavru ağacı keselim mi he?
Kızım yavru ağacı kesmeyelim. Yavru ağaç büyüyecek. Daha zarar vermiyoruz, tamam mı bir tane? Bak burada elimizde tohum var bir tane. Bak tohumu da buraya ekiyorsun. O oradan çıkıveriyor kendiliğinden, tamam mı? Kız kır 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 doldur doldur. Ver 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 ver. Odunları ver bana. Ver canım, tamam. Buranın odunu bitti. Yalnız bir şey değil mi Yusra? Çok güzel bir yerdeyiz ya. Gece canavarlar geliyor buraya. Şimdi canım benim sen bana... Hayır bunu da yapmıyoruz. Şurada yapıyoruz. Şunu at buraya. Tamam ver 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 ver. Aha şimdi. Şunu şöyle koyduk koyduk koyduk. Tamam bunu buraya al. Şunu ver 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 ver. Bunlar dursun. Bu çubuklarla işimiz var. Şimdi madene gideceğiz. Maden için ne lazım?
Taş.
<laughs> Taş değil. Taşı oradan alacağız. Şimdi bunu buraya koyduk. Bunu ver bana. Bir tane daha yapalım. Yedek olsun. Ne dersin? Uyar mı?
Olmaz.
Uyar kızım, saçmalama. Şimdi gidiyoruz. Şimdi nerede maden var? Madeni nereden bulacağız?
Biraz biraz
Şimdi gezinelim birazcık. Aa gördüm. Oo! Yusra tam karşıda. İnşallah içer. Ayda tam yerine geldik Yusra.
Oo.
Oo nereye geldik biz? Anam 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 anam. İnsan korkmuyor değil ya Yusra. Burayı açalım bari de şuradan aşağı inmek için yer olsun. Bak şimdi şuraya bir basamak yapalım.
Biri miri gelirse buradan böyle pat dedi pat dedi at kaçacağız. Şimdi giriyorum kızım, hazır mısın? Ama bir dakika üstünü açayım da ışık girsin değil mi?
Evet ya.
Aynen, şunu bana ver. Kır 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 kır. Bari üstünü açayım. Kapkaranlık arkadaşlar. Daha kömür çıkarmadık. Kömür olmazsa ne olmaz kızım? Meşale lazım bize. Işık lazım. Ya birini şuraya aç ya. Yavrum aha ışık girdi. Oo aynen. Işık giriyor bak.
Ama ışık yapabiliyoruz biz.
Uhu. Kızım ışık yapabiliyoruz da kömür lazım bize. Burası çok karanlık ya.
Topla kömürü topla.
Kızım kömür. Bulsana bana kömür. Hadi bul. Karanlık etrafı.
Bak burada kömür.
Allah! Aa! Allah evimize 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 ne olur ne olur ne olur ne olur.
Yatak kuralım şimdi.
Ne olur. Yusra kaldık kızım buralarda. Eyvah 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 eyvah.
Canavarlar gelecek.
Vallahi ortalığı basacaklar şimdi. Bizim ev nerede? Karanlıkta göz gözü görmez oldu. Aa bak evimiz burada. Şuradan hemen yatak yapalım. Yusra yatak yapacağız kızım. Yatak yapacağız kızım. Yatak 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 yapmazsak. Yatak hangisiydi? Şu aşağıya al şunu. Tamam yatağı ver bana. Allah! Aa, aa, aa. Bir dakika ben şunu şuraya koyuyorum. Pat yatıyorum kızım. Yattım. O uyurken gelmiyor mu kimse?
Gelmiyor galiba.
Aha ayağa kalktık. Canlandık.
Onu eve koy.
Etrafta hiçbir şey yok kızım.
Onun evini ne?
Kızım eve koyacağım da şu madene ben bir girmek istiyorum lütfen. Tamam eti gömdük. Arkadaşlar bu maden çok karanlık.
Ya burada çiğ et yiyoruz.
Biz başka madene gideceğiz. Yalnız var ya ilerleyen bölümlerde ne yapacağız kızım?
Çiğ et yiyoruz ya. Ne?
İlerleyen bölümlerde.
Ev yapacağız.
Oo at.
At.
At canım benim, binebilir miyim sana? Aha bak bak. Atıyor. Buna eğer lazım. Bunu terbiye etmemiz gerekiyor. Terbiye edemediğimiz için at bizi almıyor sırtına. Şimdi buralarda nerede var? Yusra evimizin yerini Aha! Huu! Yusra kocaman. Bak geldiğimiz yeri unutma bak. Tam karşıya gideceğiz, sola döneceğiz, tamam mı? Bir dakika. Bura var ya ev için çok güzel Yusra. Bak.
Buraya bence ev yap bitsin.
Şu eti keki.
Gitsin. He?
Kızım şuraya ev yapacağım. Etiye canım, yoksa acımızdan baygınlık geçireceğiz şimdi.
Ev yap gitsin.
Karnımız aç. Bu da ne doymak bilmez bir çocukmuş. Allah buralar karanlık. Kömür bulmamız lazım. Kömür bulmamız lazım.
İyice bakalım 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 bakalım.
Giremiyoruz ki içeri. Çok karanlık Yusra. Hayır beğenmedim ben burayı ya.
Bir şeyler falan çıkar ha.
Yusra karşıdaki bir şeye bak, dağa bak. Oo. Heh. Bize böyle bir yer lazım. Ama burası da karanlık. Burası olmaz. Ben beğenmedim şahsen.
Yukarılarını biraz açsak.
Kızım yukarı çıkalım bakalım şimdi kömür var mı? Oo, burası da var ya tam ev için.
Burası tamam.
Burada çok güzel olur ev koysak buraya.
Suya girsene sen bir de.
Aa kömür.
Kömür bulduk Yusroş.
Kemir kemir kemir.
Aha, kömür bulduk. İşte gel buraya, gel gel. Kömür değil bu, başka bir şey. Oo, bu başka bir şey kızım.
Hayır.
Aynen öyle. Bu ne oğlum, bu ne? Bu farklı bir şey. Aha, kömür çıktı. Oo, tam 3 tane kömürümüz var şu an.
Su çıktı.
Canım ver onu bakayım bana. Kızım su çıktı.
Baba.
Aynen, madenin içinde su var. Acaba aşağıda kömür var mıdır? Yo, burası kömür. Şurası. Aşağıdaki de kömür. Aa, bir kömür bir ondan atıyor. Tamam, güzel kömür. Şimdi bir tane gider şey yaparız değil mi? Ne yaparız?
Hı hı.
Fırın.
Fren.
Sen orada bize ekmek yaparsın.
Ve ışık.
<laughs>
Ve ışık, ve ışık, ve ışık, ve ışık, ve ışık.
Aynen kızım, gel şimdi evimizi. Aa, burada da var. Burası gerçekten güzelmiş ya. Bakayım. Evet, bu da şey. Bak bunlar bir işe yarayacak ama bunları öğreneceğiz ilerleyen zamanlarda. Bir şey diyeceğim sana. Biz niye oraya gidiyoruz ki? Elimizde yeterince malzeme yok mu?
Var.
Mekanı kuralım, buraya gitsin. O ne?
Ne?
Canavar sesi geldi.
Kız bu ne?
<laughs> Yusroş. Buraya kuralım mı kızım? Şu karşıya. Au! Canımız çok azaldı. Buraya kuralım mı? Yusra, ben burayı beğendim kızım.
Nereye?
Her şey var.
Ben burayı beğenmedim ya.
Nereye kuralım?
Ben de çimlere kuralım. Çok güzel.
Çimlere mi kuralım?
Hı?
Kızım burasını patlatamaz canavarlar geldiği zaman. Bak bu da bir şey ya. Özellikle şakır şakır. Tamam, buraya kuruyorum o zaman yerimizi. Olur mu?
Ama burası küçücük.
Kızım büyük, böyle büyütürüz bak. Yukarı doğru evi kaldırırız. Yüksek olur, anladın mı? Canavarlar eve ulaşamazlar. O zaman bak şuraya kuralım yerimizi.
Kaldıramazsın.
Hemen ne yapıyoruz? Şunu koy. Ver canım şunu, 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 şunu koyduk mu? Tamam, şunu bana ver. Tamam, bunu buraya koyuyoruz. Şimdi şunu şuraya koyduk. Şimdi bak. Şununla yapacağız. Pardon. Şununla. Şunu şuraya koy. Canım bir taneyle mi yapıyorsun? Aha evet, işte bu.
Ne oldu?
Işık. Vallahi yanlış şeyle kazmış. Şunu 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 şöyle şöyle şöyle. Tamam. Aha, fırın geldi. Evet, fırın da geldi. Fırın da koy şuraya. Yusra hadi kızım aç. Oklavayla ekmek yap bize.
Deyince canım çekiyor benim.
Ekmek. Karnın acıkmış senin. Yusruş maden diye diye kızım hava karardı. Bak şimdi. Şunu şuraya koy. Şunu şuraya koy.
Ev yap.
Yapıyorum kızım. Yapacak hiçbir şey yok. Yoksa burada var ya canavarlar bizi paramparça etmeye başlayacaklar. Anladın mı bebeğim? Hemen şunu da şuraya. Şimdilik kendimizi korumak amaçlı. Bunu buraya koyacağız. Kapat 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 kapat.
Kapatacağım.
Kapat. Eyvah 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 eyvah.
Vallahi bu taş yetecek mi? Allah, bu nereden geldi? Çık dışarı, burada kalacaksın yoksa. O da canavarlardan kaçıyor herhalde ha. <laughs> Şunu da şuraya koy. Eyvah eyvah, iyice karardı. Evin üstünü kapatmamız lazım yoksa içeri girecekler. Koy canım, koy canım. Buraya gelebilirler mi İsroş?
Gelmez.
Ya gelirlerse?
Gelmez.
Bitirirler bizi, bitirirler. Bitirirler bizi kızım.
Ya korkuyorum.
Ben de korkmaya başladım. Şu kapıyı kapatmamız lazım. Tamam. Kapkaranlık oluyor. Aa! İsroş gördün mü? Artık ışığımız var. Karanlıkta kalmayacağız kızım. Kapat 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 kapat. Kendimizi koruma altına almamız lazım. Yoksa o canavarlar bizi parçalayabilirler. Burada çıkartarlar. Ay, kalmadı. Taş nerede? Odun koyalım şuna da. Kalanı da odun da kalsın. Kapat şunu canım benim. Tamam. Şunu da ver. Arkadaşlar serinin devamının gelmesini istiyorsak beğendiğinizi gösteriyorsunuz yani arkadaşlar. Kısaca yorum atalım. Beğeni yapalım. Ona göre seri devam edecek değil mi kızım? Aynen. Neyle kalalım?
Sakole.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.